Son bir kez gelsen Mecnun gibi, son bir kez baksan bana masumca. Seni sarsam, koklasam hasretinle. Sonra, sonra gidebilirsin. Belki aydınlığa, belki karanlığa. Ben olduğum yerde seni bekleyeceğim. Gelir misin bilmiyorum. Geri dönüşler beklemekten zordur bilirim. Ama hayat bu. Kimse kaderini bilemez. Benim senden başka hiç kaderim olmadı. Hayat aldığım her nefesi sana harcadı. Düşlerim kırıldı belki. Umutlarım küllerinden doğmayı bekledi. Seni sevmeseydim eğer, ömrüm boşa kürek çekmiş de olabilirdi. Bu yüzden keşkelere yer yok. İşte bu yüzden memnunum ben halimden. Sen bilemezsin ki içimde yaşattığım seni. Bir bilsen yanarsın sen de benim gibi. Göklere uçururdun benden sonraki keder elemi. Tıpkı özgür bir kuş gibi. Son kez, son kez gelsen, uzaktan da olsa gözlerimle sarsam seni. Tebessümle kucaklasam mutlu bir çocuk gibi. Kalbim sonsuza dek sende. Ne yazlar ne kışlar, umrumda bile değil artık. Gözlerim seni bekler berduş gibi yollarda. Gel de, gel de dinlensin yelkenine takılan düşlerim. Rüzgarı sen ol bu avare sevgimin. Yine de gitmek istersen yollar senin. Artık hiçbir şey için ne çok geç ne de çok erken. Zaman pusulasını kendine göre çizmiş. Ben varlığına duacı serserin. Demiştim ya, senden başka hiç kaderim olmadı benim. Ben bir tek seni sevdim, hoyrat geçen zamana inat, yollarını bekledim. Masal anlattım sanma sakın, incitirsin beni. Sözlerim süslü gelmesin, ağlatırsın içimi. Sorgulamadan bendeki sevgiyi, tüketmeden uğrunda harcadığım nefesimi. Gelsen, görsem dünya gözüyle hasret kaldığım masum gözlerini. Dedim ya ey sevgili, sen bilmezsin içimde yaşattığım seni.